Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz yazar Adem Kalay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülben Hanım.
Nasılsınız Adem Bey?
Sağ olun, ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimize geçmeden önce sizleri tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz?
Ee, bin dokuz yüz seksen bir Karadeniz Ereğli doğumluyum. Zonguldak Karadeniz Ereğli. Ee, ilk orta liseyi aynı bölgede okudum. Ee, halen daha e, bölgedeki bir özel demir çelik fabrikasında çalışmaktayım. Bu kadar.
Hı hı. Şimdi kitabınızı tanımak isterim. Öncelikle bir kitabınız var. İsmi Gerçeğin İki Yüzü.
Evet. İki yüzü.
Hı hı. Peki bu kurgu nasıl ortaya çıktı? Yazarken ilham noktalarınız neler oldu? Kitabınızı hangi kategoriye sokuyorsunuz tabii ki?
Ee, ilk nasıl ortaya çıktı? Aslında ikinci kızım dünyaya geldikten sonra, e, iki kızım var.
Hı hı.
İkinci kızım dünyaya geldikten sonra ikinci çocuğumun kız olması münasebetiyle bir sohbet ortamında tam net hatırlamıyorum ama hani sanki ikinci çocuğu erkek olsaymış bir bağlamında bir cümle duydum. Sonrasında düşündüm bunu, nasıl bir duygu olurdu acaba diye. Ee, ondan sonra çevremi gözlemlemeye başladım. Baktım ki erkek çocuk sevdalısı bir sürü insan varmış. Ve onun üzerinden böyle bir kurgu kafamda şekillendi.
Hı hı.
Hani erkek çocuk hasretiyle yanıp tutuşan bir babanın hiç beklemediği bir şeylerin başına gelmesini kurgulamaya başladım. Böyle devam etti. İşte bir e, ailesinden, bu bağlamda işte ailesinden sevgi göremeyen bir kız çocuğunun hikayesi aslında bu. E, sonrasında yazarken iş polisiyeye kaydı. E, polisiye ve insan psikolojisi iç içe girdi ve çok da güzel oldu bence. Yazarken çok keyif aldım. E, okuyanlar da çok keyifli okuduklarını belirtiyorlar. Böyle de güzel bir kurgu ortaya çıktı.
Hı hı. Çok güzel. Peki neden polisiye? Polisiye okumak insanlara neler kazandırabilir?
E, bu soruyu çok sık duyuyoruz e, polisiye okurları olarak. İşte neden polisiye okuyorsunuz? Böyle çok sanki polisiye okumak onlara çok boşmuş gibi. Yani farklı e, okuma alanlarına yönelmek daha iyiymiş gibi geliyor ama polisiye okumak aslında insana hayatı sorgulamayı öğretiyor.
Hı hı.
Doğruyu yanlışı ayırt edebilmeyi öğretiyor. Çünkü polisiye okuduğunuz anda e, okuduğunuz her şey doğru olmayabilir. Belki yazar orada sizi yanıltıyor olabilir, sizi farklı bir noktaya getiriyor olabilir. O konuda okurun e, biraz daha böyle e, sorgulaması, her duyduğunu, okuduğuna inanmaması gerektiğini anlatıyor. Bu hayatın her alanına e, yönlendirilebilir. Hayatın her alanında bu analitik düşünce kullanılabilir diye düşünüyorum. O yüzden polisiye okumak çok şey katacaktır insanlara.
Hı hı. Polisiyede olmazsa olmaz nedir peki?
Polisiye de olmazsa olmaz muhakkak e, okuyucuyu inandırabilmek, e, okuyucuyu onun e, Yazdığınızın e, bir cümle kurmak çok zor değil. Cümle kurmak çok kolay ama okuyucunun bunu içselleştirmesi, buna inanması, bir sayfa önce yazdığınızı iki sayfa sonra e, reddetmemeniz, e, delillerin okuyucuya yeteri kadar şeffaf ulaşması.
Hı hı.
Çünkü okuyucu şunu istiyor, e, polisiye, yani macerayı çözen bir polisiye, polis kadar ki okuyucu da kendisi kafa yormak, bu işe böyle e, hislerini katmak istiyor.
Sürüklenmek istiyor o hikâyede, değil mi?
Evet, kesinlikle evet, evet hikayede sürüklenmek istiyor. O, o yüzden de şeffaf olmak olmazsa olmaz.
Hı hı. Peki kitabınızı yazarken zorlandığınız noktalar oldu mu? En başa döndüğünüz, bitti derken tekrardan sil baştan yaptığınız?
Çok fazla oldu. Ee, yazdım, beğenmedim, tekrar sona kadar geldim, tekrar en başa döndüm. Ee, acemiliğin ve e, bu işin okulunu okumamış olmanın acemiliğiyle beraber çok e, fazla hata yaptım. Ve nitekim bir sürü hatası da var hala daha. Ee, ama hataları minimize edip e, ortaya çıkardım ama sanırım bin sefer okumuşumdur baştan sona kadar, bin sefer değişiklik yapmışımdır.
Hı hı.
Şimdi alsam elime yine değişiklik yapacağım yerler bulabilirim.
Yine düzenlemeler yaparsınız diyorsunuz.
Evet.
Peki içerikte insan psikolojisine dair bir sürü detay ve ifade var. Eee, neden kahramanlarınızın iç dünyasını bu kadar irdelediniz? Neden onların karanlık taraflarını ortaya çıkardınız? Daha çok o yönlere eğildiniz?
Şöyle söyleyeyim, e, macera ve polisiye kısmında e, sonuçta ortada bir suç ve suçlu var. İnsanı suç, suça iten de, suçlu olmasına sebebiyet veren de iç dünyasındaki karanlık noktalar. Bu karanlık noktaları ortaya çıkarmadıktan sonra, bu karanlık noktaları aydınlatamadıktan sonra insan olma hikayesi de e, çok net olmuyor zaten.
Hı hı.
İnsan karanlık noktalarıyla var. Hani çok e, bilinen, insanın bilinen yüzüne bakmak size çok bir şey e, ifade etmiyor.
Hı hı.
Önemli olan e, görünmeyen kısmı, o karanlık kısımları irdeleyip onları aydınlatmaya çalışmak. O yüzden biraz da karanlık şeyler yazmaya çalıştım.
Hı hı. Peki yerel okuyucuya ulaşmakta zorluk yaşıyor musunuz? Bulunduğunuz bölgedeki kültür ve sanat etkinliklerinden biraz bahseder misiniz bize?
Ee, internet dünyasında ülkenin, hatta dünyanın en ücra köşesindeki okuyucuya ulaşmak da çok kolay. Ancak dibimizdeki yerel okuyucuya ulaşmak da o kadar e, kolay olmuyor. Ama biz e, şahsım adına bu konuda şanslı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
E, çok antik bir şehirde yaşıyoruz, Karadeniz Ereğli. E, kültürel bir şehir. E, belediyemizin e, düzenlediği kültür ve sanat etki, etkinlikleri çok fazla. Hatta e, e, Sevgi Barış Dostluk Festivali düzenleniyor her sene. E, orada e, çok ünlü yazarlarımız davetli geliyor. İmza günleri, imza söyleşileri, yerel, kaldı ki yerel yazarlarla beraber bir etkileşimde bulunuyor. O konuda e, yerel olarak şanslı kısımdayım diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel. Peki korsan yayınların yazarlara ne gibi zararları var?
Ee, çok fazla zarar. Sadece yazara değil, okuyucuya da, yayıncıya da, ülke ekonomisine de çok zararı var.
Hı hı.
Ki kaldı ki buraya gelirken bile bir sürü korsan e, kitap satan tezgahın önünden geçtik. Ama e, bireysel olarak yapabilecek bir şeyimiz yok. Keşke e, korsanı tamamen bitirebilsek. Sadece kitap sektöründe değil, e, sahtesi olan her şeyin bitirebilsek keşke.
Emek hırsızlığını bitirebilsek aslında, değil mi?
Evet, e, insanların e, işin içine girince fark ediyorum kendi içinde bulunduğum sektörün zorluğu yaşamak e, bambaşka bir deneyimmiş.
Hı hı.
Hani o yüzden o saygıyı hak ediyor. Emek veren herkes saygıyı sonuna kadar hak ediyor. Sadece saygı değil, emeklerinin karşılığında verebilmemiz gerekiyor.
Kesinlikle. Peki bu korsan kitapların fi-, e, çıkma sebeplerinden biri aslında bir fiyat olabilir mi? E, fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Kitaplar şu anda çok da ucuz durumda değiller.
Evet, e, maalesef e, korsana yönelim her sektörde ücretin, e, maliyetin düşürülmesiyle alakalı.
Hı hı.
Ve kitap ücretleri bu konuda çok e, şu an yüksek ve ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum maalesef e, insanları harcama yaparken çok düşünme noktasına getiriyor ve zaten ülke olarak ülkede okuyucu sayısı çok az. Bu e, maddi imkansızlıklarla da insanlar okumaktan biraz daha uzaklaşıyorlar. Kitap alırken alsak mı, al, yani hakiki okuyucu da kitabı alsak mı, almasak mı diye düşünüyor. Alırken de kılı kırk geliyor. Bu bilindik bir yazar mı? Okumaya değer mi, değmez mi? O yüzden çok seçici davranıyorlar. Korsan bu konuda onların işine geliyor. Yani korsanı piyasaya sürenlerin işine geliyor. Okuyucunun bu zaafından faydalanıyorlar. yüz lira bir kitapçıda vermek yerine yirmi lira, otuz liraya merdiven altından almak. E onlar sonuçta okuduğuna bakıyorlar. Ama keşke bütün emek hırsızlıklarının önüne geçebilsek.
Keşke, evet. Peki bir polisiye yazarı olarak da şunu sormak istiyorum. Televizyon programlarında cinayet tartışılması ve çözüme ulaştırılmaya çalışması, çalışılması tabii ki yine. Siz doğru buluyor musunuz bunu?
Ee, sanki orada e, adalet dağıtılıyor. Orada bir e, e, polisiye, hani e, polisin yapması gereken soruşturma elbette ki orada e, konuşmalarla geçiyor. E, orada polisin değil, sanki hukuk sisteminin tartışılması gibi bir e, algı görüyorum orada. E, olayın magaz, magazinsel yönü onlar. Ancak e, daha öncesinde e, farklı bir T V programı vardı. Hatta e, suça teşvik e, noktasına geldiği için yayından kaldırıldığını yani üzülerek okumuştuk.
Hı hı.
E, orada suçu övme değil de orada da işte e, yine bir e, Polisiye olayları, adli vakaları aydınlatıyorlardı. Orada insanlara suçun kusursuz olmadığını, hani nasıl, hani ne işlerseniz işin, ne yaparsanız yapın, sonuçta bir iz bıraktığını ve bu yakalanacağınızı bilin mesajı verdiğini biz hissediyorduk. Ama diğer taraftan suçu ve suçluyu övdüğü düşüncesiyle yayından kaldırıldı. Suça teşvik ettiği düşüncesiyle yayından kaldırıldı.
Hı hı.
Sonrasında e, bu gündüz kuşağı dediğimiz kuşaklarda işte bu e, cinayet tartışmaları ortaya çıktı.
Evet, bu konular yine işlenmeye başladı.
Evet, e, çünkü e, talep gören bir mecra. İnsanlar seviyorlar çünkü cinayeti.
Biraz kaos seviyoruz galiba.
Evet, insanın insanın iç varlığı zaten kaos üzerine.
Karanlık tarafımızı besliyor aslında, değil mi? Kabul etmek istemesek de.
Evet. Evet, orada bir cinayet olsun ama bana yaklaşmasın o acı. Acı başkasının olsun. E, onun üzerine konuşmak, onlar üzerine hüküm vermek insana kendini iyi hissettiriyor. Ki e, kitabın içerisinde de şöyle bir cümle vardı. Ölüm e, insanlar üzerinde büyük bir cazibe yaratır. Hele ki şiddetli olmuşsa. E, doğal yollardan gerçekleşen ölümlerde insan kendini e, mevtanın yerine koyup bir gün sıranın kendine geleceğini düşünürken hüzünleniyor. Ama bir cinayet, bir e, vahşi bir e, katliam olduğunda insan içindeki o can alma güdüsü, ben yapabilir miyim, nasıl olur, işte bunu yaparken neler hissetmiştir gibi düşüncelere dalıyor.
Hı hı.
Çünkü her insan hayatının en az bir iki döneminde böyle insan öldürmeye yeltenecek kadar bir sinirlenmiş ve öfkeye kapılmıştır. O yüzden e, bu tür programlar, bu tür olaylar insanı cezbediyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Karanlık tarafları besliyor diyoruz.
Evet.
Oralara hizmet ediyor. Peki, polisiye kurguların, cinayet romanlarının çok talep görmesinin sebebi de aslında sizce burası olabilir mi? Tam olarak bu değindiğimiz nokta olabilir mi?
Evet, kaostan besleniyoruz. E, hataları düzeltmeye çalışıyoruz. E, orada işte insanların e, yanlışlarını görüp yanlı, e, yanlışları düzelt, düzeltiyoruz derken aslında oradaki yanlışları e, kendi hayatına da uyarlıyor insan. Ya işte bak orada bir katil olmuş, işte sevgilisini kıskanmış. Bunlar insani duygular. E, sıradan insanlar bizler e, duygularımıza sahip olabiliyoruz ama iş cinayet noktasına getirenler, duygularına engel olamayanlar, duygularını bir şekilde tatmin edemeyen insanlar. O yüzden insanlar e, bu konularda konuşmak, okumak, televizyon programlarını seyretmek hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Çünkü az önce de siz bahsettiniz, kaostan besleniyoruz. İçimizdeki o kaosu besliyor.
Hı hı. Peki kitabınızdaki karakterler okuyucular tarafından çok benimsendi, sevildi. Özellikle de Başkomiser Avcı adında bir karakteriniz var.
Evet.
Sizce Avcı yeni bir başkomiser Nevzat ya da Behzat Ç. olabilir mi?
Ee, onun için e, Avcının kırk fırın ekmek yemesi lazım diyebilirim. Daha çok yolun başında. Kaldı ki ben e, bu e, romanımı yazarken bir seri yazarım, e, bir avcının devamı gelir diye hiç düşünmemiştim.
Hı hı.
E, o yüzden e, bir başkomiser Nevzat, e, Sayın Ahmet Ümit kendisiyle de tanışma fırsatım olmuştu. E, hani onların yanına yaklaşması, Emrah Serbest'in işte Behzat Ç'nin yanına yaklaşması e, çok uzun zaman gerektirecek bir durum. Yoksa e, diğer ustalarımızın yarattığı kurgular e, biz hayranlıkla okuyoruz, izliyoruz. Umarım belki bir gün e, bizim avcımız da e, o noktalara gelebilir.
Hı hı. Az önce s- böyle bu şekilde seriye dönüşebileceğini düşünmedim demiştiniz. O halde doğru mu anlıyorum? Devamı gelecek mi?
E, kitap yayınlanıncaya kadar hiç şeyi düşünmemiştim. E, devamının gelebileceğini düşünmemiştim. Ancak okuyanlardan geri bildirim aldıkça herkesin ortak noktası, hocam avcı devam edecek mi?
Hı hı.
İşte avcı burada bitmemeli, avcıyı tekrar okumalıyız. İşte çok güzel bir karakter yaratmışsınız. Bu ne olur bunun devamı gelsin gibi söylemlerle karşılaşınca e, ister istemez e, artık bir sonraki değil de üçüncü projemde düşünmeye başladım.
Hı hı. Peki kitaptaki kadın karakterleri yazarken zorlandınız mı? Sizin kahramanınız yanlış bilmiyorsak eğer, e, bir kadın aynı zamanda kitapta.
Evet.
Peki neden kadının iç dünyasındaki aşk, mutluluk ve huzur gibi insana iyi gelebilecek duygulardan bahsetmediniz de aslında kahramanlarınızın karanlık yönlerine eğildiniz, e, ve tabii ki kadın karakteri özellikle bunları nasıl hissettiniz?
E, kadın karakterleri yazarken e, çok zorlandım mı? Evet zorlandım. Çünkü kadının dünyaya bakış açısı, duyguları bambaşka.
Hı hı.
Yani biz erkek olarak e, sonradan öğrendiğimiz çok şey kadının doğuştan yeteneği olabiliyor. E, o noktada çok zorlandım. E, çok gözlem yapmaya çalıştım. Çevremdeki kadınları, hiç tanıdıklarımı, tanımadıklarımı, televizyonda gördüklerimi, de rol yapanları, rol yapmayanları irdelemeye, onların hareketlerini çözümsemeye çalıştım.
Hı hı.
Onun üzerinden yazdım. Evet, e, kadının iç dünyasını yazmak zordu. Kadının iç dünyasını yazmak zaten zordu. Bir de hani e, aşk gibi, kıskançlık gibi, tutku gibi tamamen kişiye özel, tamamen duruma göre değişkenlik gösterebilen duyguları yazmak daha da zordu.
Hı hı.
Ancak e, konunun başında da belirttik, hani şeyi, insana iyi gelen noktaları yazmak e, kısa vadede okuyucuya çok böyle cazip geliyor. Ancak uzun vadede okuyucuya bir şey kattığını katmıyor diye düşünüyorum. E, karanlık taraflarını yazıyorum derken hani hepimizin bilinmezleri, hepimizin e, kötü düşüncelere sahip olduğu zamanları oluyor. Ama e, kadınları yazarken e, Aslında kusurlarıyla var olan insanları yazmaya çalıştım. Hepimiz kusurlarımızla varız. Hepimizin kusurlarını e, gizleme konusunda çok çaba sarf ediyoruz hepimiz dış dünyaya karşı. Bunları yazmaya çalıştım ve e, kadın karakterler konusunda da çok e, geri dönüş olmuştu. Hani kadın karakterleri yazan bir sürü yabancı yazar okuduk, hoşumuza gitti ama bir Türk yazardan bu denli kadının iç dünyasını başarıyla yansıtabilen birini okumak hepimize gurur verdi diye ben de çok mutlu olmuştum. Açıkçası bu kadar beğenileceğini ve talep göreceğini düşünmemiştim.
Hı hı. Ülkedeki okurluk seviyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz kritik bir soru ama, eee, okuma oranı ne düşünüyorsunuz?
Okuma oranı çok düşük, çok çok düşük. Ee, kitaba ve kültüre harcadığımız e, maddiyat çok az. Ki bu yine ülkenin içinde bulunduğu eko, ekonomik durumla alakalı biraz ama e, ekonominin iyi olduğu dönemlerde de okumanın çok azaldığını, az olduğunu biliyorum.
Hı hı.
E, çevremde kitap okuyan insan sayısı da çok fazla değil. Kaldı ki bu sadece kendi çevrem değil, ülkenin genelinde çok e, büyük bir yara. Keşke insanları daha fazla okumaya teşvik edebilsek, daha fazla edebiyat ve kültür alanında e, etkinliklere katılabilmelerini sağlayabilsek.
Hı hı. Keşke, evet.
Çünkü e, şu an e, insanları bir araya getiren, toplulukları bir araya getiren, bakıyorum sadece spor müsabakaları. Diğer türlü farklı düşünen insanların bir araya gelebildiği farklı mecralar hiç yok.
Hı hı.
Yani e, şu anki ülkenin böyle insanların birbirinden iyice uzaklaştığı noktada edebiyat ve kültür, kültür sanat insanları bir arada tutabilecek bir çimento, bir mozaik gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ortak konuşabilecekleri, ortak beğenide olabilecekleri bir sanatla ilgilenmek, sanata gönül vermek insanları hem dış dünyadaki hayhuydan uzaklaştıracak, hem iç dünyalarındaki o bilinmez noktalara ulaşmalarına bir anahtar sağlayacak diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Pekâlâ, bu keyifli sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama son olarak bundan sonraki projeleriniz nelerdir?
Bundan sonraki projem aslında başlamıştım, devam ediyorum. Ölümün Bestesi adında bir kitap yazmaya devam ediyorum. Burada da yine farklı bir konu, Türk seri katil. Kültür yapımız olarak seri katile çok uygun değiliz. Ancak yine içimizden çıkmış bir seri katili, yine kusurlarıyla var olmuş bir seri katili yazmaya çalışıyorum. Burada da bir katilin psikanalizini yapmaya çalışacağım. Yazmaya devam ediyorum. Bunun sonrasında da ilk kitabımın okuyucusundan geri dönüşü olarak da Avcı'nın yeni bir hikayesini okuyucuya ulaştırmaya çalışacağım.
Hı hı.
Umarız hedeflerinizi, hayallerinizi gerçekleştirirsiniz diyelim o halde.
Umarım.
Pekala, çok teşekkür ediyorum Adem Bey katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Çalışma hayatınızda, kitaplarınızda tabii ki yazarken başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için, nezaketiniz için, güler yüzünüz için. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Rica ediyoruz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz yazar Adem Kalay'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.